Yazın çok terliyor ve koku problemi çekiyorsan bu video tam sana göre. Kıyafet alırken modeline, rengine bakıyoruz ama kumaş cildine temas eden en önemli şey. Peki kumaş türlerinin hangileri vücuda en uygun? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Polyester, naylon, akrilik. Bunlar sentetik laboratuvar ürünleridir. Buruşmaz, dayanıklı ama nefes almaz. Terletir, uzun süreli giyimde konforsuzdur. Kokuyu adeta sprey misali ortama yayar. Bir kıyafette yüzde yüz olmasından kaçının ama pamukla karışık yüzde beş, yüzde on gibi oranlar tolere edilebilir. Polar, kışın sıcak tutar, mont astarında işe yarar ama hava geçirmez. Cilde temas ederse terletebilir. Polar'ı kızlar kışın Hello Kitty ya da kalp desenli pijama olarak, erkekler de çakma Columbia mont olarak tercih eder. Buradan Columbia Türkiye distribütörüne de fiyat politikası nedeniyle yazıklar olsun diyorum. Viskoz ve modal. Viskoz odun hamurundan üretilir. Yumuşak ama hassastır. Modal kayın ağacından. Daha dayanıklıdır viskoza göre ve daha konforlu. Bunlar yarı doğal kumaşlardır. Bambu doğal antibakteriyeldir. Nefes alır, ter kokusunu azaltır. Çok hafiftir ve yaz için mükemmeldir. Biraz pahalı olabilir ama değer. Yün doğaldır, sıcacık tutar, kışın vazgeçilmez olur ama kaşındırabilir. İç astarı varsa daha konforludur. Parası olan kıymetini bilen yün giysin. Pamuk ve keten bunlar doğal. Keten yazın en iyisidir. Teri hızlı emer, buharlaştırır, serin tutar. Tek sıkıntısı buruşur ama doğallığın bir parçası. Listenin zirvesinde pamuk var. Cilt dostu, nefes alır. Her mevsime uygundur. Kumaşların şahıdır. Sevdiğimiz bize sevgi dolu sözler söylediğinde pamuk gibi oldum deriz. Yumuş yumuş oluruz. Nasip olur inşallah. Şimdi hangi mevsimde hangi kumaş tercih edeceğiz onu söyleyeyim. Yazın pamuk, keten, bambu, modal. Kışın yün, polar. Ara mevsimlerde viskoz, pamuk karışımı olabilir. Koyu renkler ter gösterir. Yazın açık renk giyin, deodorantla destekleyin. Kumaş konfor demektir. Bu videoyu kaydet, konforun için söylediklerime dikkat et. Senin favorin hangi kumaş, yorumlara yaz.